Arkadaşlar yeni bir videodan daha hepinize selamlar. Bu hafta da konuğumuz yine Honda Civic. Geçen hafta yorumlarda da istemiştiniz benzinli versiyonunu da çeker misin diye. Bu hafta da 182'lik Honda Civic bizlerle olacak. Şöyle aracımızı bir çalıştıralım. Hızlı bir video olacak. Çünkü detayını merak edenler için diğer videoyu da şöyle şuraya bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Bu biraz daha gazlamalı bir video olacak. Araç birebir aynı zaten. Bu renk platin beyazı olarak geçiyor. Şimdi isterseniz hemen test sürüşüne başlayalım. G-Pace yine bize eşlik edecek. Uygulamayı açalım. Cihazımızı bağlayalım. Yakıt ortalamasını da sıfırlamıştım. Ama biraz gazlama olacağı için bu videoda, bir de araç henüz 48 kilometrede. Bu yakıt ortalaması çok çok daha düşecektir 1000 kilometreden sonra. Hemen bir 0-100 ile videomuza tekrar başlayabiliriz. Şöyle sport modu alalım. 8.49 gösterdi. Evet, 180'de bıraktım. Şimdi bir bakalım corrected değerimize 8.6 saniye. Şimdi bugün yine şerit takibi deneyeceğim aynı virajda. Şimdi geçen videoda şerit takibi denemiştim. Ancak çok iyi sonuç alamamıştım. Videoyu kapattıktan sonra dönüş yolunda tekrar şerit takibi denedim. Bu sefer güzel çalışmıştı. Onu bir merak ediyorum, sebebi neydi?
Ben genel olarak CVT şanzıman sevmiyorum. Biraz fazla bağıran bir şanzıman. Hissiyatını da sevmiyorum. Evet, sorunsuz bir şanzımandır belki. Ama ben hissiyat olarak beğenmiyorum. Mesela sport moddayız. Hep yüksek devirde tutuyor. Hep bir uğultu var motorda. Mesela konforta normali alalım. Biraz daha rahatlıyor araba. Tekrar sporta alalım. Biraz da kulakçıklardan vitesleri deneyelim. Mesela 4000 devirde 4. vitesteyiz. Bu arada 6200 çeviriyor. Kolay kolay bırakmıyor manueldeyken. Manuelde biraz daha keyifli hale geliyor. Rüzgar sesi bu süratlerde daha çok hissettiriyor kendini. 7 ileri. Yani 3'e 6000 devire kadar 3'e alıyor kendini. Kendi attı. Manuelin çalışma prensibini ben beğendim. Sanırım uzun basınca da normal D'ye alıyor, evet. Bu arada adaptif cruise kontrol mevcut araçta. Çok rahatlatıyor, şu konfor sağlıyor. Koltuk ısıtmam da açık. Güzel ısıtıyor.
Aracı sabah ilk ben çalıştırdım, hareket ettirdim. Koltuk ısıtmayı direkt açtım. Çok fazla beklemedi. Yani 5 dakika beklemedi. 3. 4. dakikalarda güzel ısıtmaya başlamıştı. Evet, şu an şeridi gördü. Bir daha deneyelim. Yok abi, ben buraya Hyundai Kona ile 120 ile girmiştim. Honda'dan biraz daha performans beklerdim bu konuda. Müzik açıkmış. Ben de diyorum bu ses nereden geliyor? Şimdi tüplü versiyonunun top speed'i 209'da bitmişti. Bakalım 182'lik Turbo Honda Civic neler yapacak? Yine heyecandan söylemeyi unutuyorum tabii ki. Araç 182 beygir güce sahip, 240 Nm'de tork değerine sahip. Dediğim gibi şanzıman hariç ben hızlanmasını, performansını beğendim. Cruise kontrol ünitesinin kullanımı da çok basit bu arada. Sadece virajlara geldiğiniz zaman biraz daha uyanık olmanız gerekiyor anladığım kadarıyla. Viraj kabiliyetini beğendim. Şimdi bir de siz de görelim. Bu arada performansı gayet yeterli. Hiç tedirgin etmiyor. Direkt kafa yine içeriye giriyor.
Virajda tabii bu kabiliyetin nedenlerinden biri de viraj denge çubuğu olması araçta. Ama şöyle söyleyeyim, biraz yol sesi var. Ama asfalta göre de tabii çok değişkenlik gösteriyor bu yol sesi. Şuradan tekrar bakalım. Bir de 140'da bakalım. 120 kilometre süratlerde bu şekilde. 71 desibel gibi. Bir de 90 kilometrede bir de bakalım. 68 gibi. Bu arada rüzgar da yok bugün. Hava rüzgarlı değil. Şimdi aslında bugün size bir sürprizim olacaktı. Ama teknik aksaklıklardan dolayı olamadı. İnşallah haftaya. Şimdi tüplüsünü çektik. Bir güçlüsünü çektik 182. Şimdi bakalım haftaya belki gelebilir. Sürpriz olsun. Bir de top speed deneyelim. Şu an bayağı rüzgar sesi var. Evet, 208 arkadaşlar. Değişen bir şey olmadı. Yazılımları aynı. Bu 208'e bu arada yokuş yukarı çıkabildi. Bu da tabii ki 182 beygirin vermiş olduğu imkanlardan biri.
Bir önceki videoda da bahsettim. Şu özellik güzel çalışıyor. Bir manuelde yine bir ara hızlanma deneyelim. 100-200 değeri 22.27 saniye. Ya tabii bunlar da 100-200 falan ölçülmüyor da cihazı test edeyim dedim. Hem ara hızlanmasını da görmüş oldunuz. Şöyle bak, corrected 100-200. Hazır müsaitken bir de fren testi yapalım. Frenlerin hissiyatı güzel arkadaşlar. Ben fren testini başarılı buldum. Tekrar bir turumuza bakalım. Turumuz da bu şekildeydi.
Arkadaşlar izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum sizlere. Abone olursanız, beğenip like atarsanız gerçekten mutlu olurum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.